Evet, olumlu düşünme yalanından bahsedeceğim bugün sana. Belki bugüne kadar herkes sana olumlu düşün, olumlu düşün, olumlu düşün, olumlu olsun dedi. Ben de diyorum ki bu bir yalan. Sadece olumlu düşünerek hiçbir şey başarılmaz, başarılmaz. Ben eski sevgilisini geri kazanmak isteyen insanlara kendini geri kazanarak eski sevgililerini nasıl geri kazanabilirler? Bu bağlamda destek olan bir koçum. Ve dolayısıyla bugüne kadar çok insana destek oldum. Kendini kazanmak, bilinçli hale getirmek her şeyi. Dolayısıyla bu noktada şunu söylemek istiyorum sana. Neden olumlu düşünmek, sadece olumlu düşün her şey olur demek bir yalan. Şundan dolayı. Eğer sen içsel olarak yıllarca olumsuz düşünmeye programlanmışsan ve bunu belki bilinçsizce, yani yüzde doksan beş bilinçsizce olumsuz düşünüyorsan, burada ilk yapman gereken şey olumlu düşünmek değil. İlk yapman gereken şey nerede, nasıl olumsuz düşüncelerin olduğunun farkına varmak bir kere. Çünkü tekrar söyleyeceğim bunu. Short'ta da bunu anlatmıştım. Olumlu, sadece olumlu düşünmeye çalışmak, sabahtan akşama kadar, eğer mesela zayıflama örneğinden yola çıkacaksak, zayıflama, e, zayıflamayı ele alalım. Sabahtan akşama kadar McDonald's'ta, restoranlarda kalori üzerine kalori, tatlı üzerine tatlı yedikten sonra akşam bir muz yiyerek, hani olumlu düşünerek kendini rahatlatmaya benziyor. Ben e, bunun çok yanlış bir strateji olduğunu düşünüyorum. Yani eğer gerçek anlamda değişim sağlanacaksa bir kere yapılan yanlışlar görülmeli, düşünceler görülmeli ve o düşünceler dönüştürülmeli. Çünkü o düşünceler alışkanlık haline gelmiş. Kendinle ilgili düşündüğün her şey, ben, ben kıymetli bir insan değilim, benim için değmez, ben başarı asla, asla başarılı olamam, başkaları olur ben olamam gibi birçok şeyi kendi içinde alışkanlık haline getirdiysen bunları bir kenara bırakıp halının altına süpürüp ben şu anda olumlu düşüneceğim. Tamam, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Alttan sana sürekli ya yok sen kötüsün, ben iyiyim, hayır sen kötüsün, ya ben iyiyim. Bunun ikisi bir araya geldiğinde sonuç itibariyle hiçbir şey, hiçbir başarı ortaya koyamazsın. Önce ben kötüyüm e, düşüncesini bir bilinçli hale getirmen gerekiyor. Burada yapacağın şey şu: mesela ben başarılı olamam. Eski sevgiliyi geri kazanmakla ilgili mesela örnek verelim. Başarılı olamam, tamam mı? Burada birinci soru şu. Ben neden bunu böyle düşünüyorum? Yani nedeni ne? E, çünkü işte ben başaramam. Çünkü bugüne kadar hiçbir şey başarmış bir insan değilim. Eski sevgilim de zaten şunu şunu yaptı. Dolayısıyla böyle. Bu sebepten dolayı. Bunu seni nasıl hissettiriyor? Kötü hissettiriyor, ezik, özgüvensiz hissettiriyor. Peki bu söylediğin şey gerçekten bilimsel mi yoksa sadece bir yorum mu?
Şunu göreceksin. Evet, düşündüklerinin bazılarının gerçek bir tarafı var ama çok düşük, çok az bir kısmı, yüzde doksan beşi tamamen bir yorum. Sen değerli değilsin mesela. Bu bir yorum. Ben başaramam. Bu bir yorum. Sen kendi kendine e, gerçekliği kanıtlanamaz, bilimsel olarak kanıtlanamaz yalanlar söylüyorsun ve bunlara inanıyorsun. Şey gibi, mesela bir örnek verelim. Bir limon yediğini düşün. Ağzında bir limon var. Ağzında gezdir o limonu. Biraz böyle hani hayal et bunu. Bu limonu ağzında gezdir. Bunu bir iki dakika böyle düşündükten sonra ağzın kamaşacak. Neden? Zihnimiz gerçek düşünceyle olmuş olan gerçekliği de ayırt edemiyor. Dolayısıyla sen bütün gün ne düşünüyorsan kendini hipnoz ediyorsun. Bütün gün kendine ben değersizim demek bilimsel bir gerçek değil ama bunu sürekli söylersen e, dolayısıyla kendine ben değersizim, ben kıymetli değilim diyorsun ve böyle bunları yansıtıyorsun dış dünyaya, eski sevgiline mesela. Dolayısıyla burada bunu fark edip bir kere burada değişiklikler yaptıktan sonra zaten geriye olumlu düşünmek kalıyor. Yani kolaylaşıyor. Zorla olumlu düşünmek zorunda değilsin. Olumlu düşüneceğim, olumlu düşüneceğim, artık her şey değişecek. Bu yanlış bir strateji. Önce olumsuzluklardan kurtulacaksın, sonra rahat bir şekilde zaten her şey güzel. Yani ben değersizim e, düşüncesini gerçekten e, bakıp bunu nötr hale getirince, yani bu doğru değil, şu anda anladım ve bilinçli hale, hale geldiğinde o düşüncenin etkisi zaten gidiyor bünyeden. Dolayısıyla sen bundan sonra o zaman ben değersizim doğru değilse, bilimsel değilse doğru olan ne? Ben değerliyim çünkü eşi benzeri olmayan bu dünyaya dünyaya gelmiş olan, eşi benzeri olmayan bir varlığım. Bu gerçek. Gerçek olan bu. Dolayısıyla o zaman ben değerliyim diyeceksin kendi kendine. Bu şekilde olumlu düşünürsen olur. Ama sadece olumlu düşün, olumsuza kendi içine hiç bakma. O maalesef tamamen bir yalan. Çok yüzeysel bir bakış açısı ve gerçek anlamda başarıya getirmiyor. Başarıyı senden götürüyor hatta. Bir şey getirmiyor sana. Dolayısıyla bu bağlamda ciddi anlamda ben kendimi bilinçli hale getirmek istiyorum, kendimi kazanmak istiyorum diyorsan ben artık bu tip şeylerin arkasından koşmak istemiyorum. Gerçek anlamda hayatımda yeni bir bilinç, yeni bir farkındalık ve yeni kendini kazanma şeklinde hayatıma devam edeceğim. Eski sevgilimi kazanacağım ve ciddi anlamda her şeyi e, hayatımı ele, elime alacağım diyorsan bu videonun altındaki linke tıkla ve bana, bana yaz. Ücretsiz seçeneklerden sen de istifade et. Bu şekilde içinde bireysel görüşme de olabiliyor, başka şeyler de var. Dolayısıyla bunu da söyledikten sonra ilgine teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Seni sen olduğun için, insan olduğun için, çok özel olduğun için seviyorum arkadaşım. Görüşmek üzere.